Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamid. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Akkoyunlular gittikleri ve yaşadıkları her yerde cami, medrese, han, hamam, bedesten, aşevi gibi kültür varlıkları yaparak o yerin manevi iklimine katkıda bulunmuşlardır. Yine burada gördüğünüz üzere Bayburt'un Demirözü ilçesi Gökçedere Pulur beldesinde dedelerimiz tarafından yaptırılan cami ve medreseleri görmekteyiz. Bu cami ve medreseler bundan 5 asır evvel 1517 yılında dedem Hacı Ferahşad Bey tarafından yaptırılmıştır. Hamam Aşevi, medrese ki bu medreseler dönemin üniversite görevini üstlenmiştir. Bizler o ecdadın torunları olarak, Akkoyunlu ailesinin mütevellisi olarak bu camide namaz kıldığımızda duygulanıyoruz. Neden duygulanıyoruz? 5 asır evvel hiç görmediğimiz, tanımadığımız dedelerimizin secde ettiği yere biz de secde ediyoruz. Bu bizi duygulandırıyor açıkçası. Medreseler dönemin üniversitesi, Bayburt'un manevi bekçilerinin yetiştirildiği yer. Babam da bu medreselerde hafız olmuş. Biz de bu medreselerde talim, terbiye gördük.
O günden bugüne kadar cami cemaati olarak, bu ailenin bir mensubu olarak burada namaz kılmak bizim için tabii ki sevindirici bir keyif. Burada teravih namazı kılmak farklı bir şey. Bizim için de Gökçedere'de olmak, Gökçedere Hacı Ferahşad Bey Camisi'nde namaz kılmak ayrı bir haz, ayrı bir zevk. Emeği geçenlerden, yapanlardan, bütün ecdadımızdan, buraya gelip namaz kılan cemaattan Allah razı olsun.
Şeyim bu medreselerde okudum. Yani bu meselelerde Kur'an eğitimimi aldım. Medreselerde yaklaşık 3-4 yıl medreselerde Kur'an eğitimi aldım. İstanbul'da gittik, İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da oturuyorduk. Orada okuduk. Yani okullarımızı orada okuduk, bitirdik. Ama dediğim gibi bu tarihi şeyleri İstanbul'da daha çok geniş. Yani İstanbul'un tarihi camileri, medreseleri orada da var. Ama benim gönlümde burasının farkı daha farklı. Yani çünkü burada okudum, burada dedelerimin hepsi burada yatıyor.